Merhabalar, e, bugünkü videomuzda T Y T tarzı soru çözümlerine devam ediyoruz ve bu soru çözümlerini müfredatla uyumlu bir şekilde götürmeye çalışıyoruz. Evet, birinci sorumuz şöyle. Aynı aileye ait iki hayvan türü için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi aynı aileye ait, e, bunlarda konu tekrarda yapacağımız için sistematikte tür, cins, aile, takım, sınıf, şube, alem olarak en büyük daireyi yazabiliriz. Bu aynı aile içerisinde bulunuyorsa bu türler aynı takımda yer alır. Yani e, bunlar farklı olabilir ama aşağıdaki büyüyen basamaklar aynıdır. Aynı ailede ise takımı da aynıdır. Bu doğru. Bu türlerin kromozom sayıları farklı olabilir. Tabii türde kromozom sayısı sabit, o yüzden farklı olabilir. Bu türler e, verimli döl verebilir demiş. E, verimli döl, döl vermesi için aynı türde olması gerekir. O yüzden e, böyle bir şey söylenemez. Bu türlerin ortak genleri olabilir. Evet, olabilir. Genlerindeki nükleotit dizilimleri farklı olabilir. Yani türde bile biliyorsunuz e, genlerin nükleotit dizilişleri e, farklı olabilir. E, ve ailesi aynı olan bir canlının kromozom e, şey e, nükleotit dizilimleri farklı ama ortak genleri olabilir. Ama verimli döl veremez. E, o yüzden A, e, C seçeneği yanlış. İkinci sorumuz şöyle. R N A molekülüyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? E, R N A protein sentezinde rol alıyor biliyorsunuz. E, mesela hücrede ortada D N A, D N A emri verir. Bunun üzerinden sentezlenen mesajcı, taşıyıcı ve ribozomal R N A ribozomlarda protein sentezinde rol alır diyebiliriz. Ee, şimdi protein sentezini gerçekleştirir. Yani gerçekleştirilmesinde rol oynar. Doğru. Tüm çeşitleri çekirdekte D N A üzerinden sentezlenir. Doğru. Nükleotit denilen birimlerden oluşur. D N A'da, R N A'da nükleotitlerden oluşur. Bir nükleotitin yapısında da baz, şeker, fosfat var biliyorsunuz. Yine interfaz evresinde kendisini eşlemez. D N A kendisini eşlemez. Bu da doğru. R N A kendisini eşlemez. D N A kendisini eşler. Pirimidin bazları sitozin, timin ve urasildir. Ancak R N A'da bu pirimidin bazlarından timin yoktur. Sitozin ve urasil vardır. O yüzden bu ifade yanlış bir ifade. Cevap Edirne.
Üçüncü sorumuzda Linne'nin yapmış olduğu ve bugün kabul edilen doğal sınıflandırmaya göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Linne canlıları iki isimle isimlendirmiş ve tür, cins, aile, takım, sınıf, şube, alem az önce yazdığım hiyerarşik sınıflandırmanın da Linne'nin yaptığını söyleyebiliriz. Bunlardan hangisi yanlış? A. Şube basamağındaki canlılar sınıf basamağına göre daha genel özellikler taşır. Evet, büyüdüğü için doğru. Bu sınıflandırmada canlılar iki isimle isimlendirilir. Birinci yazılan o canlının türünü belirtir. Bu yanlış bir ifade. Ee, örneğin Morus nigra yazdığımızda bu nedir? Karadut. Morus burada e, cins ismi, ikinci yazılan tanımlayıcı ad ya da e, tür ismini, e, tür adını e, ifade eder. Örneğin işte Morus alba. Burada nigra alba, mo, nigra siyah, alba beyaz demek. E, o dutun cinsini belirler. Yani birinci yazılanlar ortak olan en yakın akrabadır aynı zamanda. Şimdi buna göre bakarsak, evet, B yanlış, iki isimle isimlendirildiğinde birinci cins ismi. C homolog organlar dikkate alınır. Homolog organ nedir? Görevleri farklı ama e, şeyi akrabalığı, yani hmm, akrabalık olarak e, kökenleri aynı organ. Bunlara homolog organ diyoruz. Örnek vermek gerekirse işte insanın kolu, balinanın ön yüzgeci, işte yarasanın kanadı. İşte yarasa uçmaya yarar, balinanın ön yüzgeci yüzmeye yarar, insanın kolu da herhangi bir işi yapmaya yarar. Bunların görevleri aynı değil görüyorsunuz ama hepsi yarasa uçan memeli, balina yüzen memeli, işte insanda bir mamalia sınıfına aittir. Bundan dolayı homolog organlar dikkate alarak yapılır bugünkü kabul edilen doğal sınıflandırma. Yine hiyerarşik bir sisteme dayanır. Az önce de çizmiştim. Tür, cins, aile, takım, sınıf, şube, alem. Bu sistemin isimlendirilmesinde canlıların cins isimleri ortak ise en yakın akrabadır. Bunu da burada ifade ettik. O yüzden seçeneğimiz B seçeneği.
Dördüncü sorumuz şöyle. İnsanda bir deri hücresi çekirdeğinde bir kromozom, iki nükleotit, üç D N A sayılarının en çok olandan en az olana doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada bir küçük formül kullanıyoruz. Kedi gen. Kedi gen formülünde K, K kromozomu, D, D N A'yı, G geni, nükleo, N de nükleotiti. Nükleotitler de baz artı şeker artı fosfattan oluşur. Burada e, mesela nükleotit sayısı en fazladır. E, nükleotit mesela gen, gen olarak düşündüğüme, düşündüğümüzde bin ila bin beş yüz tane nükleotit bir geni oluşturur. D N A kromozomlarının ortasında kırk altı tane mesela kromozom var. Yani sayıları en fazla olanı bu tarafa doğru sıralamak gerekirse en fazla olan nükleotit, yani iki numara. Ondan sonra geni atladık D N A, yani üç numara. Ondan sonra da kromozom gelir. Ee, sıralamamız e, iki, üç, bir şeklinde olur. Sorumuzun cevabı C seçeneği.
Beşinci sorumuzda bir araştırmacı mikroskopta incelediği hücresel yapının prokaryot olmadığını hangi gözleminin sonucunda anlamış olabilir? Şimdi prokaryotlarda ne vardı? Çekirdeğin etrafında zar yok. Zar yok. E, D N A o zaman nerede? Halkasal D N A nerede? D N A halkasal ve sitoplazmada. Sitoplazmada. Ee, şeyde ise ökaryotlarda ise D N A e, doğrusaldır ve çekirdeğin içinde bulunur biliyorsunuz. E, ve bütün organelleri ribozom dahil var. Şimdi prokaryot olmadığını, yani ökaryot olduğunu sonucuna nereden varacak? Ribozom ikisinde de var, olmaz. Hücre çeperi, örneğin bir mantarda da hücre çeperi var. Bakteride de var, olmaz. Hücrenin hareketini sağlayan kamçı. Örneğin kamçı nerede var? Protista aleminde, e, öglenada var. E, bakteride de olabilir, olmaz. Hücre içinde Golgi aygıtının bulunması. Bundan e, ayırabiliriz. Nasıl ayıracağız? Çünkü bu Golgi bir organel. E, ökaryotlarda bütün organeller varken prokaryotta ne vardır? Sadece ribozom var. O da zarsız. Dolayısıyla e, Golgi'si varsa bunun ökaryot olduğunu söyleyebiliriz ve ayırabiliriz. Hücrenin ikiye bölünmesiyle demiş. E, bir bakteri de ikiye bölünebilir veya herhangi bir hücre de e, mitozla ikiye bölünebilir. Bundan da ayıramayız. O yüzden cevabımız D seçeneği.
Evet, altıncı soruda aktif taşıma ve kolaylaştırılmış difüzyon ile madde taşınmasında aşağıdakilerden hangisi ortaktır demiş. Aktif taşınma biliyorsunuz burada yoğunluk önemli. Aktif taşınmada azdan yoğuna doğru bir taşınma var aktif taşınmada. Ee, kolaylaştırılmış difüzyon ise difüzyon olduğu için kolaylaştırılmış difüzyonda ise bunun tam tersi çok yoğundan az yoğuna, çoktan aza doğru e, geçer. Ancak bunların ikisinde de e, taşıyıcı protein kullanılarak, örneğin kolaylaştırılmış difüzyonda taşıyıcı protein e, kullanılır. E, şeyde de aktif taşınmada da taşıyıcı protein kullanılır. Yani difüzyonda da kolaylaştırılır bu şekilde difüzyon. O yüzden taşıyıcı protein kullanma ikisinde de ortaktır. O yüzden cevabımız A seçeneği. Çok yoğun ortam, yoğunluk ikisinde farklı. Enerji harcanır aktif taşınmada, diğerinde harcanmaz. Aktif taşınma enerji harcanacağı için, A T P gerektiği için sadece canlı hücrelerde gerçekleşir. Diğeri ise canlı cansız hepsinde. Yağda çözünen maddeler geçer demiş. Hayır, yağda çözünen maddeler hücrenin neresinden geçiyor? Fosfolipid tabakasından geçiyor. Bu yüzden bu da yanlış. Cevabımız A seçeneği. Yedinci sorumuzda trigliseritlerle ilgili hangisi yanlıştır? Trigliserit depo yağlar biliyorsunuz üç yağ asidi artı bir gliserol birleşir. Burada ne bağı oluşur? Ester bağı. Ester bağı dehidrasyon sentezi ile üç artı bir dört molekül gireceği için burada trigliserit oluşur. Ee, bağ sayısı kadar da su çıkar. Kaç bağ oluşur? üç artı dört, üç bağ oluşur. üç tane de su çıkar. Yani bağ sayısıyla su e, sayısı üç ester oluyor. üç de su çıkar. üç yağ asidi bir gliserol moleküllerinden oluşur. Evet, doğru. Bu doğru. Yanlış olanı soruyor bize. E, aralarında iki ester bağı. Hayır, bağ sayısı kadar su olacağı için üç ester bağı. Bu seçeneğimiz yanlış. Yanlışı sorduğu için cevabımız Bolu. Doymuş doymamış yağ asitlerinden oluşabilir buradaki yağ asitleri. Depo yağları oluşturuyor trigliseritler vücudumuzdaki ve enerjide kullanılan trigliseritlerdir. Yani vücudumuzda enerji eldesinde trigliseritler yakılarak elde edilir ve depo yağlardır. Doğru. Karaciğerde depolanır hayvanlarda örneğin. Sentezleri sırasında üç molekül su çıkar. Evet, üç molekül su çıkar. Yanlış olan seçeneğimiz B seçeneği. Evet, sekizinci sorumuzda aşağıdaki özelliklerden hangisi ökaryotik hücrelerdeki Golgi organelinin görevleri arasında yoktur? Ee, Golgi biliyorsunuz görevi nedir? Salgılama ve paketlemedir. Ee, yani nerede glikolipid ve glikoprotein sentezi yapar. Görevleri arasında yer, yer alıyor Golgi'nin.
E, endoplazmik retikulumdan farklılaşır. E, tükürük bezinde sayıları fazla salgı olduğu için ancak hücre zarı ile çekirdek zarı arasında kanallardan oluşan nedir? Endoplazmik retikulumdur. Golgi değildir. Golgi kanalcık ve e, keseciklerden oluşuyor biliyorsunuz. E, ve hücre zarı ile çekirdek zarı arasında kanallardan oluşan E R olduğu için cevabımız C seçeneği. Dokuzuncu sorumuzda hücrede ribozom faaliyetleri sonucunda hangisi oluşmaz? Hangisi oluşmaz? Ribozom protein sentezinin gerçekleştiği organeldir. Protein sentezi gerçekleştiğine göre amino asit artı amino asit artı amino asit, amino asitleri birleştiriyoruz. İlgili proteini üretiyoruz. Burada her birleştirdiğimizde su çıkar. E, amino asit protein üreteceğimiz için amino asit miktarı, amino asitleri kullanacağımız için amino asit miktarı azalır. O yüzden cevabımız A seçeneği. Burada ne kadar su çıktıysa, yani ne kadar bağ oluştuysa peptit bağı, burada o kadar su çıkar. Biliyorsunuz bu dehidrasyon senteziyle gerçekleşir. Dehidrasyon sentezi nedir? Dışarıya su vererek birleşme tepkimesidir. O yüzden su sayısı artacağı için turgor sayısı artar. Turgor artınca osmotik basınç azalır. Birbiriyle ters orantılı. Hücre içi yoğunluk azalır. Çünkü çözünen maddeleri kullanıp ilgili proteini sentezlediğimiz için sentez etrafında A T P harcanır. O yüzden A T P miktarı da azalır. Ama amino asit miktarı azalır diye demesi gerekirdi. Artar dediği için göre, A seçeneği yanlıştır. Onuncu sorumuzda aşağıdakilerden hangisi hücrede tek katlı zara sahip? Şimdi burada e, hücreyi üçe üçe kısıma zar bakımından hücreleri ayırabiliriz. E, organelleri ayırabiliriz. Zarsız olan e, sonu zomla biten sentrozom ve ribozom. Lizozom olmaz. Çünkü lizozom içinde sindirim enzimleri var. Eğer o hücreye dağılırsa hücre kendini otoliz eder. Peki çift katlı zarlı olanlar hangisi? Burada çift katlı zarlı olanlar mitokondri ve plastitler. Plastitler hangisi? E, kloroplast, kromoplast ve lökoplast dediğimiz plastitler, e, yani çift katlı zara sahip. Bunun dışındaki bütün organeller tek katlıdır. Buna göre baktığımızda lizozom tek katlı, koful tek katlı, peroksizom tek katlı, Golgi aygıtı tek katlı ancak lökoplast çift katlı zara sahiptir. Tek katlı değildir. O yüzden cevabımız E seçeneği. Evet, bugünkü videomuzu burada sonlandırıyoruz. Hepinize iyi günler dilerim. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Tekrar iyi günler.